Ben Ali.
Ben de Marlo.
Bugün sizlerle beraber kıyafet ve eşya alışverişi yapacağız.
Evet.
O zaman videoyu uzatmadan 1, 2, 3. Ay keşke sen almasaydın ya onu.
Ne gerek yok.
Yok yani ağırlık yaptım. Bu arada çocuklar tam tersi olacak. Senin kızın yok muydu?
Yo, erkek vardı.
No.
Sen öyle hatırlıyorsundur.
Ha, çok benziyor da kıza.
<laughs> Tabii.
Hadi bakalım kıyafetler bu ne lan? Bu ne?
Evet.
Van! Hayatım istersen delirme.
Yani. Yani.
Ay gerçek bir dakika. Heh, tamam. Bu arada biz kıyafetlerin hepsini alıyoruz. Öyle bölüştüreceğiz.
Aynen.
Seni yaşatacak neler var neler. Bir gün bitsem bile hatıran yeter. Kıyafetler ayakta kaldı birader.
<laughs>
Birader şimdi doğru düzgün kullan.
Ben öyle
Ah, kıyafet vardı bir şey. Bu mu? Evet. Küçücük çürüsü var. Ya hayatım al işte çocuklarım. Size de almam bak ha.
Sanki kendisi alıyor da.
Aynen. Babam diyor. Anne. Bu da amaç. Hayatım ne yapıyorsun? Ya. Ayıp ayıp. Seni yaşatacak. Anne gel ya. Kızım tamam alacağız. Sakin ol. Her şeyi alacağız. Ne var bak. Ne kadar oldu gördünüz mü?
Gördük.
Anne ben biraz dolanıyorum.
Ben de geleceğim.
Oha.
Çok güzel değil mi?
Bunu alacağım. Anne anne anne. Ne oldu kızım? O ne? Bunu alalım mı? Kızım hayır. Bu buranın şeyi. Bırak gitsin.
Seyfettin bin arabaya, Seyfettin bin arabaya, Seyfettin bin arabaya, Seyfettin bin.
Arabaya çektim bin arabaya.
Yok, Serafettin bin arabaya.
Benim baba ciddi bir adam olsun, tamam.
Seyfettin bin arabaya, Seyfet. Neredesin kız?
Buradayım.
<laughs> Kıyafetleri götürüyor da.
<laughs>
Seni yaşatacak neler var? Ben de yapan şarkı söylüyorum.
Farklı şarkın yok mu?
Ne bileyim, tek bu var aklımda. Gelmiyor şu oğlum.
Çok güzeller. Bir sürü kıyafet yok.
Bu farecik de şeymiş.
Ne?
Ha? Oh my god. Alıyoruz. Hadi gidelim. Maşallah kıyafetçi olduk.
İşte mi?
Hep bizim eve gidiyoruz. İşte bizim evimiz. Evet.
Güzelmiş aslında. Asıl evin dışarısı daha güzel.
<laughs>
Ne zaman gideceğiz?
Hayatım anahtar yanında mı? Bir bakayım çantaya. Ne oldu? Anahtar yok. Ya boş ver, bu kapının özelliği yok muydu? Vardı.
Wait. What? What is your...
Siri kapıyı açar mısın diyeceğiz, bitecek. Siri kapıyı açar mısın? Ne oldu ya?
Aa, yok bir şey.
What the fuck? What the fuck diyor.
What the fuck? Nice. Yani.
Oyuncak diye gören sen çocuk.
Oyuncaklar. Bir sürü bir sürü.
Anne ben odama gidiyorum. Bu benim odam arkadaşlar. Nasıl şeydi? Bakın baloncuk. Çok iyi. Evet, biz de bizim yatak odasına gidip biz de kıyafetleri bölüşeceğiz.
Bence de.
Burası çok şey.
Burası çok şey.
Gel şöyle oturalım bacım.
Kafayı mı sildin?
Gel diye bağırıyor.
Oğlum gelsene. Geliyorum. Aa, televizyon. Bizim de olmalı. Oğlum bozacaksın.
Ne oldu anne? Açılmıyor. Açıldı.
Niloya, Niloya, oynayalım doya doya.
Niloya, Niloya.
Niloya, Niloya, Dosti var arkadaşım doya doya. Dostmik.
Tospik mi?
Bunu ister misiniz?
Olur.
Okey. Bu.
O, o da olur.
Bunu bize alalım. Bunu da bize alalım. Bu.
Ha.
Ay yanlışlıkla.
Yok. Olur.
Takımdakiler. Bir sizin biri bizim olsun.
Bence de.
İster misiniz?
Hı hı.
Bunu biz mi alalım?
Ben
Ay şöyle yapalım işte ya.
hiç deme. Uğraş. O kadar.
Uğraş uğraş. Bunu ister misin? Şunu ister misin?
Ay.
Ay değiştirdim.
Bir şey olmaz.
Ay ne oluyor?
Yanlışlıkla pijama giydi. Kendi kıyafetini bana verdi.
Ay size geldi gelmedi bize vermem şıkı mı?
<laughs>
Çocuklarınki sonra olacak.
Aynen.
Daha büyükler. Ne kadar çok almışız ya.
Hiç deme.
Sen de hep hiç deme diyorsun ya. Sende bir gariplik var.
Yok. Gariplik yok.
Çok şükür de. Kız oraya oturma gel.
Ya.
Hı. Çocuk otursun elleme. Keçilerini annen verme. Hemen ne alıyorum? Ay. Hayatım şu sakızdan mı? Ya.
Ay cat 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 cat.
Sanki osuruyor.
Hiç deme. Yani.
Tövbe tövbe Allah hepsi eksilmesin. Ay ay demiyorum. Evet bu sizin. Şimdi çocuk için yapacağız. Bu da bizim.
Bir tane yeter Melek.
Sizin erkek çocuğunuz var. Bizim kızımız var. Kutlamıyorum.
Kutlamıyorum.
Bu sizin. Okey.
Tamam.
Bence güzel seçmişiz ya.
Bence de.
Bizimki de güzel.
Hı.
Kötü kendileridir. Aa, kıyafetlerim gelmiş. Hiç haberim yok. Tabii bir şeye çok bakarsam.
Neyle?
Neyse. Oha. Çekmeceli miymiş? Yuh. Açıl.
Oo, çok güzel. Bunları da buraya koyacağız. Baloncuğa bak. Bir şey demedim.
Seyfettin Bey arabaya kızım ne bağırıyorsun ya burada? Arkadaşlar ben öyle <laughs> bir şey buldum. Acaba ne? İlk kimden başlayalım? Benden başlayalım.
Ay.
Ay. <laughs> Ay takamıyorum. <laughs> Baba ya. Şey sen gel.
Tamam, ben de.
Dur bekle takayım gel. Kutlamıyorum. <laughs>
<laughs> Çok komik. Vay. Boynuza ya.
Bu arada arkadaşlar biz yeni güncellemede gel. Ha. Ha. Şu ağzı biraz öte çıkacağım. Öte çıkacağım. Kutlamıyorum. Arkadaşlar çok özür diliyorum. Bir videonun daha sonuna geldik. Görüşürüz.